Hoş geldin Reyhan abla.
America will be plunged into decades of darkness. Are you ready? Get your complete apocalypse kit.
Reyhan abla daha hani internet gitti, yayın kesildi, o yüzden özür dilerim.
A
He ben bu arada manzaraya geldim. Birazdan dağın en tepesine dağa çıkacağız. Tamam mı?
apocalypse kit contains you don't create any more mouths to feed.
Aa, geri gitti. Yani internet kesildiği için yayının kapandı. O yüzden özür dilerim.
Perhaps you can with a kit.
Bu arada ben...
You'll learn how to make a tourniquet, cauterize a stump if you have to saw off your arm or leg.
Tamam bak şimdi sana sürprizim var. Gözlerini kapat, ben aç deyince aç, tamam mı?
Another has been replaced by a body double. We all know Y2K was a bust, but trust us, this one is real. We can pretty much guarantee a real apocalypse will happen soon.
Tamam mı Reyhan abla?
Order the Ammunition Apocalypse Kit today.
Kapat gözlerini.
It's an investment in the inevitable.
3, 2, 1, aç.
You won't regret ammunition. Protect your rights.
Güzel mi? Reyhan abla güzel mi yayın? Reyhan abla, sana bir şey soracağım. Hani şu kenarda insanlarla yazışmaların sayısını gösteriyor ya. Orada senin sayın yok nedense. Orada 0 var. Ama yazışmalarda 6 gösteriyor mesajlaşmalarda. Ben hiçbir şey anlamadım. Bak 7 tane mesaj orada oldu orada. Ama kişi sayısı yok mesela. Kişi sayısı. Bak mesela 0 kişi var. Sende bir... Ha şimdi geri geldi. Şimdi geri geldi. Geldi geldi. İyi. Beğendin mi manzarayı?
Reyhan abla. Ben arabanın içinde kalayım. Ben birazcık arabanın içinde kalayım. Niye biliyor musun? Çünkü dağda kurtlar oluyor bazen. Bazen bir de benim canım az ya bak. Şurada bir tane harita var en solda köşede. Orada zaten şey oluyor böyle. Nasıl diyeyim? Çok şey oluyor böyle. Yani canım çok az. Bak orada yeşil bir tane çizgi var. Orada benim canım yarıma inmiş. Eğer bir tane daha kurt gelip ısırırsa bittim yani. Yeniden baştan başlamak zorunda kalırız. Bak bir de şimdi ben haritayı açtım. Burada 7000 TL var ya. Eğer ölürsek hastanede başlıyoruz ya. Hastane benden 1000 TL alıyor. O yüzden param eksiliyor. O yüzden daha büyük dağa çıkalım diyeceğim. Heh, burada manzara. Zaten buradan fazlasını şu dağa var ya, şu dağ. Şu anda gösterdiğim. Heh, o dağa gidemem. Niye biliyor musun? Orada sınır var. Askeri sınır. Oraya gidersem beni mahvederler. Bazen diyelim 100 TL'den oluyor ya, senden 50 TL ya da 60 TL alıyorlar. Ama çok paran olduğun zaman çok para alıyorlar nedense. Hiçbir şey anlamadım. Reyhan abla, araba bozuldu, gitmiyor. Egzoz çalışıyor ama araba gitmiyor. Artık yayan gideceğiz. Kurt inşallah karşımıza çıkarsa onu indiririm. Çıkmazsa indirmem. Yola geldik. Şimdi burada arabalar, insanlar beni görürse kaçar ve arabalarını alamam. O yüzden silah çekmek lazım.
Araba gelmiyor, selam vermiyor. Aa, araba geliyor. Stop. Tamam sen geç, ben seni sevmedim. Geç. Abi beni alır mısın arabana? Reyhan abla gördüğün gibi arabadan hızlıyım bak. Bekle. Bak arabadan hızlıyım. Sen değil. Ha bak bu olur işte. Hareketlere bak Reyhan abla. Reyhan abla bunlar senin için. Sen bana mı düşman oldun? Şimdi bak Reyhan abla bak şimdi silah çekeceğim nasıl korkacak. Ne oldu? En yakın silahçı. Reyhan abla. Ben şimdi silahçıya gideceğim. Bende para var ya çok. Oradan gidip kendi silahıma dürbün alacağım. Dürbünle iş yapacağım artık. Tamam. Ben Kadir dayımı söyleyeyim. Kadir dayım sana mesaj atar. Oradan sen gelirsin. Tamam Reyhan abla. Reyhan abla bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutma, tamam mı?
Reyhan abla bak traktöre.
Öldü öldü. Bu da bize selam vermeden gider.
Susturucuyla öldü, susturucuyla. Evet, Uzi'de susturucu vardı. Susturucuyla öldür ki polisler gelmesin.
Nasıl olur da bize selam vermeden yanımızdan geçer.
Bas bas.
Ha, kalk ayağa. Ayağa kalk.
Silahsı var, sıksana.
Görüyor musun? Çiftçi sanıyorsun ama şerefsizin önde gideni çıkıyor.
Dayı başka arabadan gelmeden git. Çok da harcama dayı. Şu parasını da al. Tamam. Bu sefer artık biz çiftçiyiz dayı.
Ya. Ya çiftçi sanıyorsun ama bak silahlı dolaşıyor. Görüyor musun?
Aynen. Demek ki ağanın koruması. Lastiğin patladı dayı, ver. Sen niye lastikleri patlattın ki? Sen dayına selam söyle demiş.
Aleykümselam.
Dayın da sana selam söyledi.
Hanımefendi. Hey.
Dayı sakın burada yanlış bir şey yapma. Şu anda askeriyenin yerine geldik bu arada. Dayı silah çek, silah. Silah çek. Dayı asker araçları geziyor burada. Dayı bazen sivil askerler olabilir. Dayı ya. Dayı ver ben devam edeyim.
Rahat ol koçum, dur bir. Aşkım. Bir müzik çal da oynayak.
Nasılsınız efendim diyor.
Dere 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 de dere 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 de.
Dayı konuş.
Nobody needs to get hurt, all right?
İn aşağı lanet olası kaltak.
Man, sorry about that.
O sana düşman oldu. Aa kadına bak, düşman oldu.
Vay vay. İn.
Şey yapsana, geri geri ez, geri geri ez. Kaç bence.
Dayı mahvoldun dayı.
İn aşağı. Seni gidip piç.
Canın çok az. Tekerini patlattılar dayı, sen niye indin arabadan?
A 140 Palmcrow Drive.
Bak bak önümdeki şerefsize bak. Bu hala benim peşimde kahpe. İyi ki bir arabasını aldık 2 dakikaya.
Suspect westbound in a
Peşimi bırakmadı. Aça bak ya.
Ne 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 ne.
white sedan.
Oo suya bak ya. Burada mangal yakacak. Oo.
Polis peşimizde Reyhan abla. Kurtar bizi. Vuruluyorsun dayı, öleceğim zaten, daha para biriktirmek için mahvoldum.
10-4.
Deden geldi bak.
Units reporting a 505 east of the Marlowe Vineyard.
Polis polis. Gittim ben ya. Bittim yani. Gittim yani. İnip o karıyı bulacağım tekrardan.
Alo, kim peşimde? Uçarak geliyorum.
Sana sesleniyorlar.
Ha, gitti.
Bu arabaya bak ya. Nasıl bir araba? Nerede o şerefsiz karı? Allah'tan 2 dakika arabasını çaldık. İn aşağı piç.
Officers report a reckless driver east of the Marlowe Vineyard.
Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Oha su akıntısı nasıl? Oha nasıl götürüyor? Oo. İçindeymişim gibi resmen. Bak karşıdalar, bak bak bak.
Ha tabii ben iyi değil miyim? Ne oldu? Ne oluyor lan? Su beni fırlatıyor her yere.
Su gidiyor, görmüyor musun şelale? Bırak kendi kendine yüz. Öleceksin.
Adama yazık ya.
Dayı sen nereye girdin?
Ne bileyim, su akıntısına kapıldım.
İyi bari polisten kaçıyorum neyse. Dayı 7000 TL'nin hepsi gidecek ya. Ne güzel dürbün takacaktım silahlarına.
Ya
Düzeltiyorum, karışmaz. Yoksa kopar.
çıkalım artık. Kafam kanıyor ya.
Hangi kafan? Senin kafan mı?
Bak.
Yok artık, oradan nasıl vuruldun?
Görüyor musun?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Popişimizde bir şey var mı?
<laughs> Her yerinden vurulmuşsun ama adama bir şey olmamış.
Bana para ver.
<laughs>
<laughs> Bana para ver.
Bana gel sarayım. Bana para ver.
Dur şuna içmem lazım.
Ay, söyleyemedim daha motosikleti. <laughs> Mır mır dedim.
Hey, seni gidi lanet olası kadın. Bu araba artık.
Benim.
Sen bana mı bağırıyorsun? İn aşağıya. İn aşağıya.
Bıçakla bıçakla bıçakla.
Gel buraya, ben Chucky.
<laughs> Hadi koş, çarpıyla daha hızlı koşuyor. Polis arıyor.
<laughs> Polisi mi arıyorsun sen ha? Ha? Ha?
Uy.
Ha?
Polis geliyor, polis.
Ha? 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 Sen nasıl polis ararsın?
Polis geliyor.
Ha?
Kaçsana dayı.
Allah'tan külüstür bir arabanı aldım senin. Ha? Sana arabanı geri getirecektim ben. Şerefsiz.
<laughs>
Adi pislik seni. Ha?
Ya tamam tamam dayı.
Ha?
Polis geliyor, kaç.
Sana arabanı getirirken bir de çorba ısmarlayacaktım.
<laughs>
Sen nasıl polis ararsın ha? Ha?
Yeter dayı hadi.
<laughs>
Bir arabayı alacağım var ya, mahvettin kadını. Beyninden bıçaklamak ne demek ya?
Al arabasını almıyorum bile.
Suspect southbound on Palmside Drive.
Al, askeri arabanın tam da önüne durdum.
Ne askeri? Bu mu asker?
Askeri araç.
Bu mu asker?
Askeri asker.
Bu mu asker? He?
Ne oldu?
Şiddete hayır he?
<laughs> Bıçağı görünce herkes kaçıyor.
Şiddete hayır he? Polisin önünde bıçaklayacağım onu bak şimdi.
Officers report a white 480 on Palmside Drive.
Polisin önünde bıçak.
Şu anda bir kurşun yersen öleceğim. Ve sıra bana gelecek. Ya yapma yapma. Yapma. Yazık tavşana, bırak. Sen bizim tavşana da yaparsın. Dayı hiç mi vicdanın yok? Çıkamıyor hayvan. <laughs> Baga girdi. Reyhan abla dayıma bir şey söyle, yapmasın. Reyhan abla. Yapma dayı, yapma yapma. Kaçın tavşancıklar. Nehire atlayın. Reyhan abla yardım et, tavşanları vuracak. Yapmasın, yapma de.
Anam tavşan nerede?
Görmüyor musun orada zıplıyor hayvancağız. Yapma dayı. Yapma. Yapma. Dayına. Oh, sıkamadı. Bir de avcı tüfeği getirmiş. Ekran gitti diyor.
O ekrandan bir kurtulamadık zaten.
Oh, tavşanların peşini bıraktı zaten. Tavşanlar her zaman hayvanlardan daha insanlar yok. Ya ikisi de önemli. Dayı ver, ben birazcık oynayayım. Vuruluyorsun. Mesut komiserim vuruluyorsun. İndiremedin, indiremedin, indiremedin. Gelişe bak. Drift attı. Dayı şu beyaz noktayı adamın üstüne getireceksin. Oh helal be, vurdun. Hem de getirmeden.
Nasıl görmüyorsun ya?
Nasıl görmüyorsun Reyhan abla? Biz bal gibi görüyoruz. Kaç dayı, dağdan yuvarlandığın an ölüyorsun. Taramalı ya, taramalı tüfeği, taramalı tüfeği. Şimdi benim dediğim gibi dürbüne bas.
Ya.
Al sana dayı.
Dur bakayım. Ben WhatsApp'ı şey yapıyorum yedeklemede ya, açık tuttum mu daha hızlı gidiyor.
VP. VP WhatsApp.
Dur bir. İnternet kaynaklı.
İnternet yüzünden olabilir mi? Gitti para. Oynayayım mı dayı ben?
Al oyna bakalım.
Yeniden açsanıza diyor. Dayı yeniden açsanıza diyor. Dayı Reyhan abla yeniden açsanıza diyor.
O sayfasını yenilesin.
Reyhan abla sen sayfanı yenile sayfanı. Yeniledim yine yok. Dayı yeniledim yine yok diyor. Dayı Reyhan abla yazmış yeniledim yine yok. Görüntü.
Player.
Ahmet Usta bana bir tane dürbün takar mısın?
You have good taste.
Ona da bağlarım para kalırsa ama benim için önemli olan şu Ahmet Usta.
I can tell.
Evet Ahmet Usta. Şu dürbün değil, şu, şu. Bakalım Ahmet Usta.
Bunu alayım Ahmet Usta. Ondan sonra bunu alayım. Olmuyor mu? Bunu alayım.
Kadir o şişeleri oraya çuvala koydum, götürsene yukarıya şey. Osman gel bakalım.
Ulan
Al bir sigara al gel.
When society's drastic reordering occurs, weapons will be currency and I will be a fucking millionaire.
Mehmet'ten sonra Mehmet'i götür gel 2 dakika. Ben koyayım arabaya arkası. Ben bir de sigara al gel.
Al amca.
Tamam sat işte, birini açtık. Orada duruyor, biri alır gider oradan.
Nerede ya?
Şu şeyini oraya koydum. Gel anahtarı al, ben sana koyayım arabaya.
Reyhan abla.
Yok Reyhan ablan yok.
Sende ekran geldi mi?
Yok yok şu an.
Ha? Yok mu?
Bu ne lan?
Canlı yayın. Şu anda herkes bizi izliyor. Diyeceğim de kimse yok.
Reyhan ablanın işi varmış.
Ha.
Ya bırak ya. Hadi götür.
Nerede şey?
Ha?
Burada çuval hadi.
Oo. Bak. Şey taktırdım, dürbün. Neyse buna bineyim.
Ekmek yok.
Götür koy bak. Götür ortada kalsın.
Yeniden açsana, yeniledim yine yok yazmış en son ve çıkmış.
Ver o telefonumu.
Dayı canlı yayından çıkacaksın mı?
Çıkmıyor.
Nereden çıkılıyor?
Ver.
Evet, burada görüşürüz arkadaşlar.
Gördüm. Oyuncuların yeni ve yeniden gelişmiş ayarlar. Yayını dur.